Şefik Can, Fatih Deli Hasan, Hüseyin Güneş, Eren Doruk, Ender Tarsuslu. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım yeterli. Geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Fitilli kalkmasın. Fitillinin kanadını açtım ya arkadaşlar. Bağdadi bugün kanadın nasıl? Bugün bak dik duruyor, görüyor musunuz? İyi, çok şükür. Oy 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 oy. Arkadaşlar bugün mucizeyi çatıya kaldıracağım sizler için. Bakalım çatıya çıkacak mı mucize? Ama benim ilk önce şunları bir içeriye koyup mucizeyi tek başına burada bırakmam lazım. İnşallah yalan etmeyiz mucizeyi. Biraz korkuyorum ama şöyle önce bir tutalım onu. Önce bir tutmamız lazım. İçeriye bir girsin. Gir bakalım. Gir bakalım. Önce bir onu yakalayalım. Hop hop hop. Gel bakalım aslan parçası. Öbür kuşları alalım içeriye. Sen gel böyle kolumun altına. Hadi. Mal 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 mal. Girin yerinize. Gir. Herkes mucizeyi uçur, mucizeyi uçur deyip duruyor. Bugün sizler için bunu yapacağız inşallah. Şu an ben... O kimdi gitti? He tamam. Zannettim ki diğer şeydir. Hadi geç geç geç. Oo! İn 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 in. Tamam. Gir içeri, gir içeri. Gir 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 gir. Mal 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 mal. Mal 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 mal. Mal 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 mal. Hadi oğlum hadi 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 hadi. <laughs> Tamam. Şimdi kaldı bir tek mucize. Kapımızı kapatalım. Evet kral. İn aşağıya bakalım. Şimdi sıra seni uçurmaya geldi. Bakalım. Gereken performansı verebilecek misin? Öncelikle şuradan bir kendime onu ürkütebilecek şeyi getireyim. Şimdi siz bakın bakalım mucizeyi. Ne yapacak mucize? Bakalım mucize ne yapacak?
Evet, mucize şu an ufaktan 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 kalktı arkadaşlar. İlk defa bugün sizlerle beraber bunu yaptık. Şu an çatıya çıktı. Böylelikle birkaç tanesi uçuyor. Nereye gitti mucize? Aha kuşlar kalktı. Abi gidecek ha. Yemin ederim mucize gidecek. Nereye gitti? Şuraya çıktığını gördüm de gözükmüyor arkadaşlar. Yalan mı ettik kuşu? Lan. Böyle kalktı. Böyle yükseldi. Kaç tanesi burada, birkaç tanesi burada. Bütün kuşlar kalkmış abi. Yerde kuşmuş kalmamış. Mucize şuraya gittiğini gördüm ama inşallah gitmez arkadaşlar ya. Dua edin. Arkadaşlar buldum mucizeyi. Aha burada. O mu? Büyük ihtimalle odur. Aynen o. Tamam buldum onu çok şükür. Dedim kayboldu ama buldum onu. Tamam buradaymış. İşte kalktı. Aha gitti, o çatıya attı. Abi kuş gidecek ha. İlk defa çıktı. Baya sıkıntı. İyi, en azından diğer kuşlarım orada şu an birkaç tanesi. Bu kimdi kalktı? Bir tane beyaz kalktı bu tarafa doğru. O kimdi? He sarı. Sarı posta. Tamam şu an mucize burada arkadaşlar. Şu çatının üzerinde duruyor. Bir iki tane de kuşum var arasında. Sıkıntı yok. Bakalım bekleyeceğiz. Bölük havada. Arkadaşlar kuşları çıkaracağım. Mucize. O da yükseldi. Oradaki kuşlar kalktı, o da yükseldi. Büyük ihtimalle kaybedebiliriz onu. Kuşlar çıksın. Çıksın yoksa kuş gidecek. Yazıktır, bir ton emek verdik. Hayvan gitmesin. Bitli. İyi bak Bağdadi bugün iyi. Bak yemeğini yiyor arkadaşlar. İyi ki de kanatlarını kesmiş. Bu süre zarfında inşallah kendini toparlar. Mucize gitti ha. Harbiden mucize gitti. Bizi terk eder mi sizce ya? Ben zannetmiyorum bizi terk etsin ama. Bak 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 bak. İki yiğit çıkmış merdane, ikisi de birbirinden merdane. Kara Şimşek'in yerini almış ya, yakalamış olduğumuz Şamil. Kara Şimşek de gitmiş oradan. Kabadayılık yapıyor ona. O sırada da bak. İyi bak olmuşlar.
Mucize yükseldi. Bakın görüyor musunuz? Bak arkada geliyor. Ben böyle çabuk havalanacağını düşünmüyordum ya. Bak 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 bak. Baya bir nokta oldu ya. Harbiden baya bir yükseldi. Gidebilir kuş. Hele ilk uçuşu havaya da ilk kalktı. Çatıya da ilk kalktı. Sıkıntı yarattık kuşa ya. Keşke öyle yapmasaydık. Ya sizi de kırmak istemedim. Çok istediniz. Mucizeyi de seviyorum. Biliyorum siz de çok seviyorsunuz. İnşallah gelir ya bu aslan parça. Ayrılmadı onlarla. Üçlü takılıyorlardı. Bak dün yakalamış olduğum kırmızı alaca da bak şurada. Bayağı da bir seriymiş ha mucize. Ben bu kadar seri... Bak kırmızı alacayı gördünüz mü? Yakaladığımız kırmızı alaca hemen geliyor. Yok bu şeymiş lan. Ben zannettim kırmızı alacaymış da. Benim kanat postaymış. Aziz Allah bana şerif takıldı. Mucize gitti abi. Harbi mucize gitti. Baba fitilliğe bak nasıl coştu. Görüyor musun? Harbi coştu ha. Şarabi kendini. Eski şarabi nerede? Şimdiki şarabi nerede? Arada dünya kadar fark var. Harbi coştu fitil ya. Şuraya bakın. Bunlar da eş olmuş. Aynalı'nın eşiyle şey. Ha. Şu şansa bak. Kim kimle eş olmuş. Al işte. Bütün dişiler bu postanın peşinden gidiyor. Bu filon. Ne istiyorsun lan ufaklık? He? Ne istiyorsun? Eşek sıpası al. Erkektir ha. Tüylerini müylerini attı mı çok güzel bir kuş olur. Gümüş kuyruk sanırım. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar büyük ihtimalle mucize gitti. Büyük ihtimalle. Bak yakalamış olduğum kaçak bile geldi. Mucizeden eser yok. En son yükseldiler. Ondan sonra mucizeyi göremedim. Abi gelirse var ya harbiden bir mucize olur. İsminin hakkını verir. Arkadaşlar hemen hemen bütün kuşlar geldi. Mucize gitti. Tüh, şansımıza tüküreyim. Böyle bir şey olamaz ya. Bak bu iki eşek kaldı. Derviş Ali Alaca orada. Mucize yok.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Ama burnu büyük diye ben dedim ha. Etrafı metrafı çözemez. Oradan korkuyordum zaten. Göz etrafıyla burnu biraz büyük diye. Etrafı çözmez diye korkuyordum. Bu yüzden dedim ki direkt kendi kendine çıkmaya çalışsın. Baktım kendisi de çıkmıyor. Siz de çok istediniz. Kırmak da istemedim. Al. Şu an mucize piyasada yok. Bu kim? Bu en son bu iki eşek kalmıştı. Bunlar da geldi. Harbiden gitti mucize ya. Bütün kuşlar geldi şu an. Çatıda hiçbir tane kuş yok. Mucize gelmedi. Maalesef ki mucize gitti. Yani ben ne hayal ettim ne oldu? Ben dedim ki kuşlar çatıya çıkar. O da onlarla beraber ufaktan bir etrafı gözetler. Bir öğrenir etrafı. İkincisinde de onlarla beraber uçururum. Ama benim bölük yerinde durmuyor ki maşallah. Bunlar kalkınca o da onlarla yükseldi. Ve durum bu. Mucize sanırım geri gelmedi. Çatıda da yok. Kuşları bir daha kaldırdım çatıya. Ne olur ne olmaz. Belki getiririm diye. Ama ben mucizeden umudu kestim. Gelseydi şimdiye kadar gelirdi. En azından böyle bir kendini gösterirdi. İnşallah gelir. Neyse. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.